Şimdi size Brawl Stars'taki taktikleri göstereceğim. İlk olarak enerji kutularını parçalıyoruz ve enerjimizi topluyoruz böyle. Evet. Sonrasında bir ilk saldırıya geçmemeye çalışıyoruz. Geçmiyoruz. Ama saldırıyorsa cevabını vermeye çalışıyoruz. Tamam. Burada bekliyoruz, bekliyoruz. Burada 3 tane sandık var ya, geri gelip bekliyoruz, bekliyoruz. Çünkü sadece biz koşmuyoruz onların peşinden. Evet, koşanlar geliyor, birbirleriyle savaşıyorlar. Evet, şimdi onlar birbirlerini yedikten sonra ortam bize kalıyor, meydan bize kalıyor. Evet, bunları parçalıyoruz, parçalıyoruz. Enerjimizi daha çoğaltıyoruz. Böyle topluyoruz enerjimizi. Onu aldıktan sonra da gideceğiz. O zaten savaş vermiş, o gelen kişi diğer Edgar. Biz de bekliyoruz, bekliyoruz. Onlar beraber birbirleriyle savaştı. Fırsat bu fırsat, onu da alıyoruz. Hem enerjimiz de çoğalıyor. Hesaplaşma diyor ama burada bir ayrıntı var. Bizim de enerjimiz düşük olduğu için ve kaybediyoruz. İşte bu kadar da.